Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar. Ben Remzi Güldağı. Konya Bozkır Sorkun Köyü'nden herkese hayırlı huzurlu günler. Allah'ın bütün hastalara şifa versin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlara sağlık sıhhat versin. Darda olanlara kolaylık versin. Allah'ım hayırlı kazançlar versin. Şöyle dedim arkadaşlar. Bir video çekeyim dedim ya. Bugün davar gütmeye geldim. Umarım beğenirsiniz. Manzaraya bakın arkadaşlar bakayım. Hey! Arkadaşlar. Ufacık belen dediğimiz mevki bakın. Bilmeyenler öğrensin. Bilenler zaten bilir de. Kar diye bir şey yok. Bir zamanlar ben oradan üç metre kar kürüdüm yaylaya göçerken. Mayıs aylarında yol açtım, üç metre kar vardı o zamanlarda. Şu anda otuz santim yavar ya yok ya. İşte bizim oradan böyle ineceksin, oradan böyle, şuradan şöyle, şuranın arkasından şöyle. İşte bizim köy arkadaşlar. Köyümüz de şurada işte ya. İşte şura. Yok, şura karşı Karacasar yolu bakın gözüküyor. Aygır'a gider oradan. Şu karşı aşağı Sorkun gördüğünüz gibi. Manzara böyle arkadaşlar. Dedim. Birazdan da çay demlerin Allah'ın izniyle söylene doğru. Yavaş yavaş çıkalım gidelim şöyle. Böyle bir haftada geliyorum işte davar gütmeye. Çalışmaya devam arkadaşlar. Ne yapalım ya? Ben çalışmayınca duramam ya. Arı var Antalya'da, Manavgat'ta. Haftada bir araya gidiyoruz. Köy işleri işte, bozkır işleri. Ufak tefek. Hey! Arkadaşlar önce Allah'a dua edeceğiz, sonra kula dua edeceğiz. Allah'ımıza şükürler olsun. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Çalışacağız tabii ya. İnşallah Allah'ım bu hastalıkları bu memleketten, bu dünyadan kurtarır da herkes istediği yere gezmeye mi gidecek, tozmaya mı gidecek, çalışmaya mı gidecek? Sıkıntılardan kurtarır arkadaşlar ya.
Tabi bizler için önemli değil ya. Biz köy yerinde ne olursa idare ediyoruz ama şehir yerinde duran arkadaşlara, vatandaşlara, evden çıkamayanlara zor kardeşim, zor. Biz üreticiyiz. Hani bizler çıkıyoruz evlerimizden. Allah'ım böyle hastalık bir daha göstermesin. İnşallah şu aşıların faydası olur da bir an evvel herkes vurdurur, herkese vurulur da dünyada kurtuluruz bu hastalıktan ya. Ay ay! Şöyle manzarayı bir daha çekeyim arkadaşlar da. Karşı tepe ha Hacı Ömer derler arkadaşlar, Hacı Ömer. Hoş! Yağlı yük. Aksı var öte yanına bakın. Ova. Neyse, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İnşallah yine görüşürüz yani. Evet arkadaşlar. Kara çaydanlığımızı koyduk gördüğünüz gibi. Davar da yaylıyor. Şöyle dedim. Çaydanlığa koyan da dedim kaynaya dursun yavaş yavaş. Manzara böyle arkadaşlar. Maşallah maşallah. Bu dağ başında gider arkadaşlar ya. Buyurun diyeceğim de. Sosyal mesafe var, hastalık var. Manzara böyle mükemmel. Ama inşallah iyi olur bu hastalık da. Biriniz değil hepiniz çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Ben sizlerin için varım ya. Ölümlü dünyada. Eştile dostula içmeyip de yemeyip de kimle yiyip içeceğiz arkadaşlar ya. Allah'ım vermiş. Malımız var, melalımız var. Sağlığımız yerinde. Manzara mükemmel. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Vay maşallah maşallah be. Havaya bak be. Kara çadanlara bak be. Aslanım be. Manzara böyle işte. Birazdan demledik mi? Evet arkadaşlar, çayımız demlendi. Şimdi Allah azim etse çayımızı da içeceğiz. Şöyle bakın bakayım. Görebilir misiniz? Ocakta yanıyor. Kara çaydanlığımızı da şöyle koyalım da. Arkadaşlar biz öğlen çayını içeceğiz. Şimdi Allah azim etse çayımızı da suda katalım. Bu dağ başında. Baksana da biz ya. Çay da çok demli olmuş ha.
Ekmeğimizi de yiyelim. Koş koş. Koş. Ara. Ke. Gel. Ke. Arkadaşlar ekmeğimizde aldığımızda ballı tane ekmek var. Şöyle birazını yedik mi yeter bize ya. Zaten sabah sabah geç yedik. Deri keşi var. Oh be. Koş. Ara çaydanlığımızı gördünüz değil mi arkadaşlar? Ateş yanıyor. Manzara böyle arkadaşlar. Ay ay. Umarım beğenirsiniz. Oh be, çay da süper olmuş ha. Koş koş. Ayağının çayı var be. Koş koş.
Manzara tekrar gözden gezdirin arkadaşlar. Hakkını helal edin. İçiyoruz ama. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar. Şu anda buranın adı Maşat derler ya. Ne dediklerini de bilmiyorum size. Bilsem söyleyeceğim de. Bakın bir arkadaşlar, sıcaktan davarlar gölge arıyor ya. Adete sokulacak gölge arıyor. Yatı ediyorlar sıcakta. Yazın böyle sıcak olmadı bazı zamanlar. Maşallah bir bakın bir bakın. Allah'ım bir tarafta bir metre kar var. Bir tarafta sıcaktan durulmaz. Türkiye'miz bir cennet arkadaşlar ya. Hay maşallah maşallah. Görenden Mayıs ayındayız zannederler arkadaşlar. Bakın bir. Bir de geçimiz kuzladı geçimiz de. Oğlağımızı da göstereyim de. Maşallah maşallah. İki kere davara geldik arkadaşlar. İki tane her gelişimizde oğlağımız oldu ya. Maşallah maşallah. Bereketli. Geliyor demek ya. Ano, anam anam maşallah maşallah. Sarı kız sarı kız sarı kız. Sarı kız sarı kız sarı kız. Anam. Ay maşallah be. Gördünüz mü arkadaşlar be? İmed hadi bakayım. Anam anam anam. Maşallah erkeğimiş de be. Tohumluğumuş da be. Gel kızım şöyle bakayım bir yana. Gel. Gel kızım bakayım. Anam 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 anam. İyi der. Hoş geldin dünyamıza. Hay maşallah maşallah. Hoş geldin dünyamıza. Annen yalatsın bir korusun da. Ben de varadık bakayım buralarda. Hem hoş.
Davar durka. Annesi bakar biliyor musun? Davar gitti mi yalnız oldu mu? Tedirgin olur arkadaşlar. Şöyle davarı yay, böyle in biraz yaysın buralarda. Biraz kurusun. Şöyle biraz hem vakit geçer. Koş koş. Bunu da koy versem doğru eve inecek ya. Biraz karınları doydu ya biraz. Koş. Koş koş. Hay maşallah maşallah be. Ver Allah'ım ver. Dağlarımızı karsız koyma ya Rabbim ver. Ovalarımızı da yağmursuz koyma. Bereketli yağışlar ver Allah'ım. Hey! Şimdiki devirde açlığın yok olduğunu ne yediğini bilmezler. Arkadaşlar ama biz yokluğu da gördük, çokluğu da gördük, açlığı da gördük, susuzluğu da gördük. Yeni yetmeler onu bilmez şimdi. Günlük gelirine bakar, günlük karnının doyduğuna bakar. Ben on iki yaşına gittim gurbete. Bugün elli iki yaşındayım. Gece de çalışırım, gündüz de çalışırım arkadaşlar. Dünyada çalışmaktan iyi bir şey yok ha. Sırf bu dünya için çalışmayacaksınız. Önce öbür dünya için çalışacaksınız arkadaşlar. Ben ne yapayım bu dünyayı ya? İşte geldik işte gidiyoruz. Hey ay ay. Gezin lan biz yayılın be. Gölgelerde sokulup durmayın ya. Gel. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Birazdan inşallah görüşürüz. Aynen bakayım görüşürüz birazdan. Evet arkadaşlar akşam oldu evimize de geldik. Allah'ım evsiz bırakmasın kimseleri. Sağ olun var olun Allah razı olsun. Aydın Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.